Hayat! Hayat kızım! Hayat!
Ana, Hayat ablam radyosunu unutmuş. O gelene kadar ben dinleyebilir miyim? Ana, ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Seni Hayat ablan sandım yavrum.
Hayat ablam yok ki. O Kadriye teyzelere gitti ya ana.
Hayattan bir haber mi var?
Yok. Hayattan henüz bir haber yok da.
Ne bileyim öyle yüzün düşünce. Ben de sandım ki. Neyse işte.
Gelen haberin hayatla bir ilgisi yok. Seninle ilgisi var.
Hayırdır?
Değerli yönetim kurulu üyeleri, toplantımızı bölmek zorunda olduğum için hepinizden özür dilerim. Ancak söz konusu mevzu hepimizi ilgilendirdiğinden gündeme getirmek mecburiyetindeyim. Şirket hesaplarından şahsi harcamalar yapmamız hususunda...
Tamam uzatma, anladım ben, tamam.
Sen şirket hesabından tekne mi alıyorsun?
Ne yapsaydım? Bisiklet mi alsaydım?
Ne alıyorsan al. Ne halt ediyorsan et. Ama bu hesaptan değil.
Amma uzattım be. Oğlum hepi topu 1 milyoncuk ya. 1 milyoncuk. Çerez parası bile değil.
Yusuf benimle doğru konuş. Sabrımı taşırma artık.
Konuşmazsam ne olur? Ha? Tahtanın önünde tek ayak üstünde mi bekleteceksin? Ne yapacaksın? Oğlum ben bunu kendi şahsi hesabımdan da alırım. Ama senin bu yaptığın yanlış.
Çık dışarı.
Ulan emekçi bozuntusu! Ulan ayaklar baş oldu be! Şerefsiz! Ulan çekilsene lan önümden. Çekilsene lan!
Alo. Türkan Sultan. Çıkar bakalım şu yastık altındaki paraları.
Tamam canım. Tamam, hemen geliyorum.
Türkan Hanım, nereye? Bir haber mi var?
Ne haberi? Kimden ayol?
Hayattan.
Benim sizin haberlerinizle ne ilgim olabilir ki?
Aynı evde oturuyoruz, neye olmasın? Sen nereye, işin acele herhal.
Evet, acele. Bankaya gidiyorum. Para pul işleri şekerim.
He, anladım.
Ha.